Sizlerle beraber Super Bear Adventure oynuyoruz kardeşimle. Evet Yahya, gelebilirsin.
Buradayım arkadaşlar.
Evet. Şimdi hemen çöle gidelim eğer gidebiliyorsak.
Evet, gidebiliriz.
Çünkü çölde yeni güncelleme varmış, oraya geçelim.
Abi.
Yahya çok iyi biliyor zaten. Hemen.
Evet.
Hadi gidelim. Bakalım nasıl bir güncellemeymiş.
Çünkü aklıma ben aldığım için.
Merak etmiyor diyelim.
Çünkü gel. Gel beni.
Evet, çöle geldik arkadaşlar.
Ben arabaya biniyorum. Ben bindim, arkama bin.
Bekle, geliyorum Yahya.
Arkama bin.
Hemen gidelim. İnşallah açılıyordur.
Şurada bir tane daha varmış.
Dur ya, ben öne bineyim mi? Ben video çekiyorum ya.
Tamam.
Hı.
Abi bir.
Gel sen arkama benim kardeşim. Gelsene.
Vurdum. Vurdum. Heh.
Hı. Hadi bakalım.
Abi kolum çıkıyor. Kolum çıkıyor.
Hemen gidelim.
Abi bugün. Abi. 5
Az önce yine telefon kapandı. Şu telefon inşallah değişirse. Geldik ya, atla sen gel. <laughs> Geride kaldı.
atlıyorum atladım.
<laughs>
Tamam dur.
Hemen yapalım şurayı ya.
Abi dur.
Gel ya, sen bekle.
Ben direkt aşağı düştüm. Ben de mi yap?
Size burayı aynısını yapacağız. Ben hatırlıyorum zaten.
Abi sen yapınca ben de girebiliyor muyum?
Şunu.
Ben de içeride kalayım mı?
Dur ya.
Ben içeride kalayım mı? Tamam açabilirim.
Dur dur dur. Hemen yapalım da.
Şöyle ortaya.
Vallahi niye olmadı? Ha, olmuş, tamam.
Oy!
Evet, animasyonu izliyoruz. Evet, şimdi buradaki parkuru geçmeye çalışacağız. Burası biraz zorlu ama haberiniz olsun yani.
Abi ayara dikkat edelim.
Hı hı.
Ayarda sadık olabilir. Çünkü ben videolarda orayı açıyorlar. Orada sandıklar vardı. Ya abi ya.
Aa, ben yanlışlıkla şeyi açık bırakmışım da. Neyse, bir şey olmaz herhalde arkadaşlar. Şey, nereye dokunduğumu gösteriyor da bir tane.
Hayır, ben aşağı düştüm. Abi beni bekle.
Hadi gel, hızlı gel.
Ne?
Hızlı gel.
Ben atla dediğimde.
Bekle. Şimdi atlayalım. Hadi 3, 2, 1. Aa, atlayamadım ben ya.
Görüşürüz.
Hadi bakalım. <clears throat> Evet, iniyoruz.
Niye gitti?
Geldik şuraya, şu anda buraya.
Seni yazınca.
Bir şey oldu. Arada sırada videoyu kesebiliyorum maalesef. Zorunda kalıyorum. Bazen böyle videoyla anlamsız sözler söylüyorum. Başkasına konuşuyorum. Yani onlar lazım. Yani yapmam lazım çünkü Önemli yani. Her neyse Yahya gel.
Ya istiyorum değil mi?
Oğlum daha burayı yapmadık. Sen yaptın da ben yapmadım burayı.
Tamam o zaman. Gel gidiyoruz sana. Gel. Gidiyoruz, tüm parkurları yapıyoruz. Ama ben bunu yapamam ki. Yapamadım ya.
Bir şey olmaz, yaparsın. Bak zıplayacaksın.
Hı.
Sonra A artı B artı A artı B.
Ya o iki kere sıfır.
A olmaz lan. Şey yap, şey zıp.
Hayır. Ya of ya.
Ya zıplamadan atla. Bak zıplamadan. Böyle kendini aşağı bırak. Ama gelince. Bak gelsin. Bırak kendini. Olmadı.
Olmadı.
Sen yapamıyorsun. Allah Allah, niye olmuyor?
Ya of.
Evet Yahya öldü. Şimdi ben hemen Yahya'yı getirip geliyorum. Görüşürüz. Hemen geliyoruz biz. Hadi. Gidip gelelim. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi geçtik. Şimdi devam ediyoruz. Hadi gel Yahya.
Geldim ya.
O burayı acaba Yahya geçebilecek mi? Ben hemen bir geçmeyi deneyeyim. Burası çok zordu. Büyük ihtimalle burayı da kesmek zorunda kalacağız. Zaten Yahya Bey yapamazsa ben geçerim onun için. Hadi bakalım. Hadi. Ah be. Öldük. Aferin lan. Oraya değil. Neyse tamam. Buradan da gidebilirdin. Lan. Sen nasıl ölmedin az önce lan?
Hayır. Nasıl yani?
He, lavda gördüm ben seni.
Bilmiyorum ki. Ya ben yapamadım.
Aa, zıplayarak yapacaktık ya.
Bir tane yapamadım.
Allah.
Ama pembe aldım.
Ya burası biraz zor. Yeni güncellemeyi zor yapmışlar.
Ya benim bir canım var.
Gerçekten ama. Allah. Bir canım kaldı benim de.
Oğlum.
Orada bekle, kalp dolduralım. Biz hemen kalp doldurup geliyoruz. Hadi bakalım. Evet, canları doldurduk, hemen devam ediyoruz. Şurayı hızlıca bitirmek istiyoruz. Hadi bakalım ya. Bakalım geçebilecek misin? Oraya doğru Oğlum ne yaptın lan? Aa, orada ne var?
Delik.
Oradan girebiliyor muyuz?
Bilmiyorum.
Dur deneyelim hemen.
Bilmiyorum vallahi.
Orası daha kolay gibi çünkü.
Hayır! Bir canım var ya.
Aa, geçemiyoruz ya. Gerçekten çok zor. Aa, direkt buraya da.
Hayır!
<laughs>
Ya ben öldüm ya.
Tamam bir dakika, hemen şurayı yapıp Yahya'yı geçireceğiz.
Hayır, ben gidiyorum.
Oo, çok iyi geçtim. Şimdi hemen Yahya'yı geçirip geliyorum. Evet, Yahya ile ben de geçtik. Şimdi devam ediyoruz. Çok mu zor geliyor Yahya? Hiçbirini yapamıyorsun. Allah. Heh, tamam. Oo, burada ne var?
Ama ben burayı biliyorum.
Aa, burayı biliyorum. Yukarı çıkacağız.
Biliyorum.
Allah. Burası çok zor ya. Biz burayı yarım saat uğraşmıştık gerçekten bak.
Ya! Ne oluyor? Ne fırladı?
Nereye gideceğiz? Son olarak.
Hayır!
Aa, çok kötü ya. Aa, Yahya bağırma, tamam mı?
Hayır!
Bağırma.
Ben getirmiyorum. Hayır.
Aa, hayır ya, çok kötü.
Bana da
Biraz daha deneyip yapamazsak <laughs> geçeceğiz buraya. <laughs>
Hayır, ben ne yaptım? Ben ne?
Ya ikimiz de çok komik ya. Ay. Her neyse biz burayı bir geçip gelelim. Geçtik arkadaşlar. Devam edelim de şu karşıda. Ha, ne var lan bu karşıda? Biz Allah ya var ya.
Bilmiyoruz.
Sakın öyle bir hata yapayım deme.
Ne?
Allah Allah, o karşısı neresi acaba? Allah bilmiyoruz.
Geçecek mi?
Hayır. Gel.
Geçelim.
Hadi gidiyoruz.
Sonra geçeriz.
Sonra evet.
Süt ve
Arkadaşlar oynarken bağlantı kesildi. O yüzden devamını başka videoda Yahya ile aynı şekilde devam edeceğiz. Hepiniz Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Bay bay.